Arda, bizim artık bu gücümüzü güzel bir yerde kullanmamız lazım ya.
Nasıl yani Rüzgar? Hiçbir şey anlamadım ben. Ne demek istiyorsun?
Yani diyorum ki gücümüz var, kaslıyız, kuvvetliyiz. Artık bunu para kazanmak için kullanalım.
Ne yapacağız Rüzgar? Adam mı gasp edeceğiz? Dövüp parasını mı alacağız? Ne yapacağız?
Hayır Arda, saçmalama. Tabii ki böyle bir şey yapmayacağız. Şehire yeni boks ringi yapılmış diye duydum. Oraya gidelim, orada boks maçı yapalım. Zaten kazanırız, çok güçlüyüz.
Vay canına, gerçekten mi? Gidelim oraya abi. Orada çok iyi kazanırız. Dövüşürüz. Yaşasın be.
Aynen, boks maçı yaparız, paraları da alırız mis gibi. Çikolata, şeker ne varsa alırız abi.
Aynen Rüzgar, iyi fikir. Hadi gidelim. Nerede bu? Göster bakalım.
Tamamdır, gel beni takip et, gidelim.
Yaşasın be. Sonunda para kazanacağız Rüzgar. Hadi.
İşte aradığımız yer burası galiba Arda. Şuna bak ya, bir sürü kaslı adamlar var, seyirciler de var.
Vay canına Rüzgar, burada bir sürü boksör var ya, bunlar bizi dövmesin. Şunların tiplerine baksana, hepsi bizim kadar kaslılar yani. Hatta bizden daha kaslılar bile var.
Aynen Arda, gördüm. Ben bir tık korkmadım değil aslında. Bir sürü seyirci var bir de ya. Herkesin önünde dayak yiyip rezil olmak da istemiyorum.
Ama ben kendime güveniyorum, bunları döverim ya. Ağzını yüzünü kırarım ben bunların.
Hey, ne oluyor orada gençler? Buraya gelin bakayım.
Bize mi dedin kardeşim?
Aynen size dedim. Ne bakıyorsunuz bakayım? Dövüşmek mi istiyorsunuz?
He, bakıyoruz öyle, ne oldu ki?
Eğer dövüşmek istiyorsanız gelin burada kayıt yaptırın, boks yapın.
Ne yapacağız Rüzgar, dövüşeceğiz mi ya? Vallahi benim dövüşesim var ama biraz da korkuyorum.
Kimse beni sevmiyor, kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun ve bu videoya like atın. Ben sizi çok seviyorum. Korkma fakir, niye korkuyorsun ya, görmüyor musun? Hayvan gibiyiz. Hepsinin kafasını ezeriz.
Kayıtlar kapanacak bu akşam. Bu akşama kadar kayıt yaptırdınız yaptırdınız. Kazanana büyük ödül var. Bir daha kaçırırsınız, kayıt yaptıramazsınız.
Büyük ödül mü? Büyük ödül ne kadar ki?
Büyük ödül tam olarak bir sandık dolusu elmas. Birinci olana verilecek.
Ne? Bir sandık elmas mı?
Ne? Elmas mı? Vay canına.
Kayıtlar bitiyor. Kayıtlar bitiyor. Kayıt yaptırmak isteyenler buraya.
Vallahi Rüzgar ben seni bilmem ama kayıt yaptırmaya gidiyorum kardeşim. Hadi kendine iyi bak.
Bekle kardeşim, ben de yaptıracağım kayıt.
Evet gençler, hoş geldiniz. İsimleri alayım öncelikle.
Benim adım Rüzgar.
Benimki de Arda.
Rüzgar, Arda, tamam. Yaşlarınız kaç bakalım?
Benim yaşım 12.
Aynen benim de 12.
Ne? 12 mi? Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? 12 de ne demek? Gerçek yaşlarınızı söyleyin.
Vallahi biz 12 yaşındayız yani.
Aynen ben de 12 yaşındayım, ne var ki bunda?
Allah Allah, bir yanlışlık olmasın ya. Siz nasıl 12 yaşındasınız? Sizin küçücük çocuk olmanız gerekiyordu. Kocaman adam olmuşsunuz siz.
Vallahi biz öyleyiz. Protein tozunu sürdük mü böyle büyük olduk işte.
Neyse, zaten bunlar illegal sokak dövüşleri. O yüzden pek de önemli değil. Hadi bakalım, kaydınız tamamlandı. Geçin, birazdan dövüşeceksiniz.
Tamamdır, çok sağ olun. Arda, kaydımız yapıldı kardeşim. Şimdi oraya gideceğiz. Hepsini ringe gömeceğiz.
Aynen öyle Rüzgar. Hepsini ezip parayı alacağız. Acaba karşımıza nasıl rakipler gelecek ya?
Kardeşim dükkanın önünü kapatmayın. Başka yerde konuşun. Hadi yürüyün.
Gel Arda biz şöyle geçelim, boks maçını izleyelim. Bakalım nasıl dövüşüyorlar.
Evet kardeşim, maçı başlatacağım. Hazır mısın sen? Tamam, sen hazır mısın bakalım? Sen de hazırsın. O zaman maçı başlatıyorum. 1, 2, 3, maç başlasın.
Arda şuna bak, maç başlayacak kardeşim. Biz de böyle dövüşeceğiz. İzleyelim bakalım nasıl dövüşüyorlar.
Gerçekten çok heyecanlı bir maç olacağı benziyor.
Evet değerli izleyenler, şimdi boks maçı başladı ve iki tarafta çok güçlü görünüyor. Birbirlerine vuruyorlar. İki tarafta da usta isimler var ve birbirlerine çok sert vuruyorlar gördüğünüz gibi. Acaba bu maçı kim kazanacak? Gerçekten iki tarafta çok istekli. Bu maçı kazanan bir üst tura geçecek ve böylelikle finale bir adım daha yaklaşacak.
Arda şunlara bak kardeşim, nasıl da vuruyorlar ya. Bizi burada çok fena döverler bence.
Bana da öyle geliyor Rüzgar ya, adamlar nasıl vuruyor görmüyor musun? Biz hiçbir şey bilmiyoruz, sadece kaslıyız.
Ah, al bakalım, al, öleceksin. Yumruğumun tadına bak. Ah, ah, gel buraya. Ah.
Seni mahvedeceğim sersem. Al bakalım. Al bakalım. Gebereceksin. Ah, ah, ah.
Ve boks maçını yeşil eldivenli boksör kazanıyor. İnanılmaz bir maçtı. Sonuç olarak yeşil eldivenli kazandı. Tamam tamam, saldırma, maç bitti. Maç bittikten sonra vurmak yok.
Ah, lanet olsun. Ah.
İşte böyle yenerim. <laughs> Yaşasın, yendim, şişirdim, dolma yaptım, pişirdim. <laughs>
Boks maçını yeşil eldivenli kazandı ve sevinç gösterisini yapıyor, görüyorsunuz. Ne kadar da mutlu, bir üst tura çıkmanın heyecanını yaşıyor.
Rüzgar abi şu adamlara baksana ne kadar güçlüler. Biz bence kaydımızı sildirelim. Boks falan yapmayalım. Bunlar bizi çiğ çiğ yer.
Bence de Arda, ben kaydımı sildirmeye gidiyorum. Bunlarla asla dövüşmem.
Hayır, kaydınızı sildiremezsiniz. Öyle bir özellik yok. Bir kez kayıt olduysanız olmuşsunuz demektir.
Abi gözünü seveyim, ne demek kayıt sildirmek yok ya. Biz korktuk, çekildik. Pişman olduk ya, kayıt olmak istemiyoruz. Boksta yapmayacağız.
Aynen, ne olur kaydımızı silin. Para falan da istemiyoruz zaten biz. Yeter ki dövüştürmeyin bizi bu canavarlarla.
Kayıt silme milme yok kardeşim. Kaydolduysanız boks yapacaksınız. Bu kadar basit. Çocuk oyuncağı mı lan bu?
Of Rüzgar ya, hepsi senin başının altından çıktı. Nereden söyledin ki bize burayı ya? Şimdi bizi pataklayacaklar çok fena.
Para ödülünü duyunca öyle demiyordun Arda. Ne oldu birden değişti fikirlerin. Adamlarla dövüşmek zorundayız. Ne yapalım, silmiyorlar kaydımızı.
Ben dövüşmem abi, ben dövüşmeyi bilmiyorum ki. Sadece kollarım kaslı o kadar.
Adamı duydun, yapacak bir şey yok. Dövüşeceğiz mecburen.
Bunların hepsi senin suçun Rüzgar. Şimdi seni döveceğim ya, gel lan buraya. Bunlar hep senin yüzünden oldu. Al şu yumrukları, al. Al işte böyle döveceğim seni. Neden getirdin bizi buraya? Al.
Benim suçum falan değil Arda. Sen de dövüşmek istiyordun. Ah, al bakalım yumruğumun tadına bak. Al işte.
Hey durun, neden kavga ediyorsunuz?
Ha, sen de kimsin?
Kavga etmenize gerek yok. Eğer isterseniz size dövüşmeyi öğretebilirim.
Sen mi bize dövüşmeyi öğreteceksin? <laughs>
Demek bana gülersiniz ha? Al sana. Al sana da.
İşte böyle uçarsınız.
Ah, o neydi öyle ya? Ah.
Rüzgar ne oldu bize böyle ya? Aa.
Resmen tek yumrukta uçtuk Arda ya, bu neydi böyle? Sen ne yaptın bize ufaklık?
Ben size demiştim benimle dalga geçmeyin diye. İşte böyle uçarsınız.
Vay canına ufaklık, gerçekten de çok güçlüsün ya. Bir yumruk attın uçtuk, neye uğradığımı şaşırdım valla.
Aynen, ne olur bize de öğret bunu. Bize de öğretmen lazım. Boks maçı yapacağız biz. Bizi orada döverler.
İyi de size bunu öğretemem ki ben. Bu doğuştan gelen bir yetenek. Ben çok güçlü bir bebeğim. Ama sizi o ringe gömecekler biliyorum.
Nasıl yani, bize hiçbir şey öğretemez misin sen şimdi? Ne yapacağız biz boks ringine çıktığımızda?
Dayak yiyeceksiniz. <laughs>
Bana bak ufaklık, küçük müçük dinlemem, kırarım şimdi kafanı ha. Bizimle dalga geçme sakın.
Az önce gördük kimin kiminle dalga geçiyor. Bir yumruk koydum ikiniz de uçtunuz ya. Bu ne böyle? <laughs>
Ufaklık onu bunu bırak, bizim yardıma ihtiyacımız var. Biz o ringe çıkarsak bizi çiğ çiğ yerler, adamlar çok güçlü.
Aynen öyle ya. Hem maçtan çıkmamıza da izin vermiyorlar zaten. Ne yapacağız?
Bakın beni de buraya hapsettiler. Buradan gitmeme izin vermiyorlar. Ama bir fikrim var. Hep birlikte buradan kaçabiliriz. Ne dersiniz?
Gerçekten kaçabilir miyiz buradan? Bizim niye aklımıza gelmedi ya, doğru.
Buradan kaçıp gitsek ya biz. Ne olur beni de götürün yanınızda. Benim kimsem yok. Beni burada kullanıyorlar sürekli. Dövüştürmeye çalışıyorlar. Ne olur beni de götürün.
Seni nereye götüreceğiz ki biz yani, anlamadım ben şimdi.
Aynen, nereye gitmek istiyorsun ki, ben de anlamadım.
Ne olur nereye olursa gelirim sizle. Ne olur götürün beni. Buradan kurtarın yeter.
Bak ne diyeceğim, sen bizim kaslı kardeşimiz olmaya ne dersin, olur mu? Sen bizim öz kardeşimiz olursun.
Aynen öyle, zaten kaslısın. Kimse de zaten yalan diyemez. Hepimiz kaslıyız.
Yaşasın olur. Siz benim abim oldunuz artık. Yaşasın be abilerim.
Aynen öyle kardeşim. Hadi gel bakalım, bizi takip et. Çok güzel bir yere götüreceğiz seni.
Yaşasın be, benim abilerim oldu. Nereye gidiyoruz abi şimdi? Nereye? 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 Nereye?
Ya biraz sabırlı ol ya, gidiyoruz işte.
Vay canına, beni okula mı getirdiniz? Her zaman okula gitmek istemiştim ya, yaşasın.
Aynen öyle, bak biz bu okulda okuyoruz. Sen de bizimle birlikte okuyabilirsin. Ne de olsa kardeşimizsin.
Aynen öyle, hadi sınıfa girelim.
Çocuklar yine eksiklerimiz var gördüğümüz gibi.
Evet öğretmenim, her zaman var.
Evet ya, hep birileri geç kalıyor. Herkes zamanında gelse dişimi kıracağım ya.
Heh, işte geç kalanlar da geldi. Gel.
Öğretmenim kusura bakmayın, geç kaldık yine.
He, siz miydiniz evladım? Tamam evladım, siz geçin bakalım. Siz ne de olsa çok kaslı, güçlü insanlarsınız. O yüzden beni döversiniz. Siz oturun ama sen oturamazsın.
Sağ ol hoca, şöyle yerimize geçelim, oturalım biz şöyle, tamamdır.
Öğretmenim onlar oturuyor, ben neden oturamıyorum, Allah Allah.
Çünkü sen derse geç kaldın ve cezalandırılacaksın.
Öğretmenim onlar da derse geç kaldılar. Onları neden cezalandırmıyorsunuz?
Çünkü onlar çok kaslı, güçlü, beni döverler ama sen küçüksün. Şimdi ben seni döveceğim.
Hocam siz onun küçük olduğuna bakmayın ha, çok güçlüdür, uyarayım başta.
<laughs> Bu küçük bebekten mi korkacağım? Şuna bakın, ufacık. Kafasına bir vururum gönderirim.
Öğretmenim bakın üzerime Gelmeyin. Eğer beni sinirlendirirseniz çok kötü yaparım.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Sen mi beni kötü yapacaksın? Ulan ben senin kulağını çekmez miyim lan? Al ulan sen. Al bakalım kulağını böyle çekerim.
Eyvah, bebek sinirlenmeye başladı. Eğer sinirlenirse hocayı mahveder.
Aynen Rüzgar bize nasıl tek yumrukta uçurmuştu. Öğretmene ne yapacak kim bilir.
Bakın öğretmenim, hemen beni yere indirin. Sinirlenmeye başlıyorum.
İndirmezsem ne olurmuş? He? Ne yaparsın bakalım?
Öğretmenim bakın beni indirin. Çok kötü yapacağım yoksa size. Kaşınmayın.
Ulan hergeleye bak, bir de bana karşılık veriyor. Al ulan.
Aha kulağım, şimdi öldüreceğim seni. Al bakalım yumruğumu, al. İşte böyle uçarsın. Ben seni uyarmıştım. <laughs>
Hayır, uçuyorum. İndirin beni. Hayır, olamaz.